Arkadaşlar merhaba. Bugünkü deneyimiz eylemsizlik momenti. Deneyimizin amacı dairesel harekette eylemsizlik momenti, döndürme momenti yani tork ve açısal momentum kavramlarının incelenmesi. Deneyde kullanacağımız aletlerimiz elektronik terazimiz, disk, kütleler, kütle tutucu, tutucu ayak, makara sistemi, makara ve üç ayak, verniyer ve tam setimiz. Deney düzenimizde ise yatay diskimiz ve düşey diskimiz olacak. Ölçümlere bakalım. 55 gram ve yatay disk durumunda zaman ölçümü 1. 55 gram ve yatay disk durumunda zaman ölçümü 2. 55 gram ve yatay disk durumunda zaman ölçümü 3. 75 gram ve yatay disk durumunda zaman ölçümü 1. 75 gram ve yatay disk durumunda zaman ölçümü 2.
55 gram ve dikey disk durumunda zaman ölçümü 1. 55 gram ve dikey disk durumunda zaman ölçümü 2. Disk yarıçapı, dönme ekseni yarıçapı, M1 kütlemiz, M2 kütlemiz, yatay disk durumunda yükseklik, dikey disk durumunda yükseklik, kaynaklarımız ve teşekkürler. Sağlıcakla kalın.